Ve özellikle bu noktada belki şu soruya da cevap vermekte fayda var. Hristiyanlar Ramazan'da ne yapar? Yani Ramazan'da oruç tutmakta herhangi bir beis, herhangi bir sakınca var mı? Bu noktada özellikle Hristiyan izleyicilere seslenmek istiyorum. Herhangi bir zarar yok. Tam tersine aslında bu zaman bir fırsata çevrilebilir. Özellikle ailelerimiz, yani Hristiyan olmayan aileler içerisinde yer alan kişiler gerçekten hem aileleriyle güzel ilişkilerini kaybetmemek adına, yani onlara saygı göstermek adına, hem de kendileri bu zamanı zaten etraftaki herkes oruç tutarken bir fırsata çevirmek adına oruç tutabilirler. Aynı şekilde tutabilirler. Bunu daha şekillendirebilirler. Farklı şeyler katabilirler içine. Ama kesinlikle bunda herhangi bir sakınca yok. Hatta teşvik ediyorum. Ben bu sene yapmıyorum hala hazırda. Ancak daha önceki yıllarda her sene Ramazan ayına girdiğimizde ailemle beraber oruç tutardım. Ve bu noktada baştan beri yinelediğim şeyi tekrar hatırlatarak bitirmek istiyorum. Bizler oruç tutarken bu orucu tutmamızın amacı ve yüreklerimizin tutumu çok önemli.